Amcaoğlu, sen hayırdır? Benim hesabı ateşe vermişsin ya. Niye yolladın lan o kadar para?
İşte uçan arabadan kazandığımız para üçe böldüm. Herkes hakkını yolladım.
Hakkım amcaoğlu ya, biz sana o parayı gönderme dedik. Sen niye gönderiyorsun lan o parayı bize? He?
Saçmalama amca.
Taner. Hayırdır abi, bebek eşyaları falan. Çocuk mu eğlendiriyorsun?
Ne diyorsun amcaoğlu sen? Ne çocuk eğlendirmesi ya? İşte uçan arabadan kazandığımız para işte üçe böldüm. Hakkın olanı yolladım yani.
Ben kabul ettim o parayı. Ben kabul ettim parayı oğlum.
Veysel, etmedin. Tamam eyvallah etmedin de. İşte sen kabul etmedin diye ama bak o parada senin karının da çocuğunun da hakkı var. Anladın mı? Yani sen de kabul etmediğin için en azından ben bu şekilde hakkını ödeyebileceğimi düşündüm. Hem ne bir dakika ya. Hem ne var ya ben yeğenime bir şey alamayacak mıyım yani? Ne olmuş?
İstemiyorum oğlum lan.
Amcaoğlu bir dur bir.
Sen kurtarıcı mısın oğlum? He? Sen her düştüğümüzde sen mi kaldıracaksın bizi? Ben neyim o zaman? Ben ne oluyorum o zaman ya? He? Ben kimim oğlum o zaman? Sen benim özel alanıma niye giriyorsun amcaoğlu? Hiç düşünmüyorsun değil mi? He? Biz sana ne dedik delikanlı gibi? Biz sana ne dedik? Git kendi hayatını kur dedik sana değil mi? Dön gel bizim hayatımızı kur demedik sana. Doğru mu? He? Kendi yağımızda kavruluruz dedik. Düşerse kalkarız demedim mi ben sana ya? E sen ne burnunu sokuyorsun amcaoğlu Allah aşkına ya? He? Ben senin işine burnunu sokuyor muyum? Sen benim hayatıma niye burnunu sokuyorsun ya? Amcaoğlu benim aileme karşı beni niye eziyorsun sen?
Ya Veysel sen ne diyorsun Allah aşkına, ne ezmesi? Ya amcaoğlu ben bak sadece böyle iş olarak ben bağımızı kopardık sanıyordum ama sen hepten ne var ne yok koparmışsın ha. Vallahi bak ben anlamıyorum bu öfkeni, bu kinini, bu sinirini ya. Hayır neden? La benim yeğenim, yeğenim la yeğenim. Sen benim öz kardeşimsin, öz kardeşim. Oğlum biz aramızda ne zamandan beri hediyenin, paranın lafını yapar olduk seninle.
Amcaoğlu tamam bir Allah aşkına bir ne örüyorsunuz lan? Bir otur şuraya gel.
Ya yok yok bir dakika, gerçekten anlamıyorsun.
Ya
Gerçekten anlamıyorsun. Bana iyilik mi yaptığını düşünüyorsun? Sen bana iyilik mi yaptığını düşünüyorsun?
ya bir dur, dur bir sakin ol gözünü seveyim ya.
He? He? Ya bırak bir dakika dur, bir dakika dur. Allah Allah. Ben o eşyalara baktığımda ne göreceğim biliyor musun?
Ne göreceksin amcaoğlu? He? Ne göreceksin?
Ezilmiş bir Veysel göreceğim oğlum. Evladına bir bebek arabası bile alamayan, evladına bir zıbın bile alamayan bir adam. Başarısız ya, ben bunun için uğraşıyordum biliyor musun ya? Vallahi ben bunu aşmak için uğraşıyordum ya. Bunu aşmak için gece gündüz çalışıyorum. Kendi yağımda kavrulayım, şeytanın bacağını kırayım de evladıma kendi eşyasını kendim alabileyim diye. Babayım ya ben. Bu gururu kendim yaşayayım diye uğraşıyordum ama müsaade etmedin oğlum. Bir müsaade etmedin Allah aşkına ya.
Amcaoğlu bak zaten senin, o para senin hakkın lan, senin. Sen aldın, ben almadım senin paranı. Ayrıca ben de alabilirdim ha. Yeğenim ne olacak? Bak burada gördüğün ağılda akıttığın terinin hakkı o para. Anladın mı? Senin hakkın yani senin. Sen ne gurur ezilmesinden bahsediyorsun? Sen neden bahsediyorsun Veysel Allah aşkına ya?
Sıkıldım biraz ya. Biraz sıkıldım ya.
Sıkıldım biraz. Nişanda bir sıkıntı çıkar. Babam gelir der ki, keşke der Taner'i arasaydın bir. Buraya yatırımcı gelir, bizim yüzümüze bakmaz. Teklifi sana ver. Tamam ben kaportacı adamım. Bu adam mezarcı. Bizim yolumuz belli. Bizden olup olacağı bu. Sen yüreğe dur. Ben mutlu olurum ayrıca bak. Vallahi mutlu olurum ama bana bulaşma. Ben hayatımdan Ramço'yu bilmem. Ben hayatımdan memnunum oğlum. Bana karışma. Bir de bilen adamsın ya. Bir de bunu sen yapıyorsun ya. Benim yıllardır yolumu babam çizmeye çalışmış. Şimdi sen çizmeye çalışıyorsun oğlum. Ayıptır ya. Bunu yapma. Bu ayıptır ya. Ayrıca o bak eşyaları da geri vereceğim. O parayı da alırsın. Ne yapıyorsan yaparsın. Vallahi ayıp ya.
Ya Veysel ne alakası var oğlum?
Amcaoğlu Allah aşkına ne örüyorsunuz ya? Allah Allah amcaoğlu ne örüyoruz biz gözünü seveyim ya. Oğlum ya dur bir nereye gidiyorsun ya? Amcaoğlu!
Allah Allah.